Deneyimiz mod dört asenkron aşağı sayıcı. yetmiş dört yetmiş altı entegrem var. yetmiş dört kırk yedi. Ortak anot display. Burada öncelikle yetmiş dört yetmiş altının ikinci, dördüncü, beşinci, sekizinci, dokuzuncu, on ikinci ve on altıncı bacaklarını artıya bağladım. Sonrasında yetmiş dört yetmiş altının on üçüncü bacağını G N D bacağını eksiye bağladım. yetmiş dört yetmiş altının ikinci bacağını yedinci bacağına, üçüncü bacağını sekizinci bacağına bağladım. yetmiş dört yetmiş altının siyah kabloyla gösterdiğim altıncı bacağını on dördüncü bacağına bağladım. Şimdi geldik yetmiş dört yetmiş altı ile yetmiş dört kırk yedinin birleşimine. yetmiş dört yetmiş altının on beşinden aldığım kabloyu yetmiş dört kırk yedinin yedinci bacağına bağladım. yedinci bacağı. yetmiş dört yetmiş altının on birinci bacağından aldığım kabloyu yetmiş dört kırk yedinin birinci bacağına, yetmiş dört kırk yedinin on altıncı bacağını artıya, yetmiş dört kırk yedinin ikinci, altıncı ve sekizinci bacaklarını eksiye, yetmiş dört kırk yedinin üçüncü, dördüncü ve beşinci bacaklarını da artıya bağladım. Şimdi ortak anotlu display ile yetmiş dört kırk yediyi bağlamayı göstereceğim. yetmiş dört kırk yedinin on beşinci, on dördüncü, on üçüncü, on ikinci, onuncu, işte dokuzuncu bacaklarından birer tane board'un boş bir yerine gelecek şekilde birer tane jumper çektim. Şurada gösteriyorum. Her bir bacağından on altıncı bacak hariç on beş ve dokuzu da dahil birer bacağından board'un boş bir taraflarına bacaklar çektim. Hepsinin ucuna üç yüz otuz ohm direnç bağladım. Bazılarını bu tarafa bağlamamın sebebi e, içindeki bazı bacaklar, mesela dokuzuncu, onuncu, on birinci bacak anot display'in altına geliyordu. Ben de onları aşağı tarafa bağladım. Hepsinin ucunda dediğim gibi üç yüz otuz ohm direnç var. Bacakların hangisini hangisine bağladığıma gelirsek, e, hemen şuradan söylüyorum. on beşinci bacak display'in display'de dokuzuncu bacağı. on dördüncü bacak şöyle turuncuyla gösterdiğim onuncu bacağı. Display'in biri burası, onu burası.
Ee, on dördüncü bacak on numaraya dedik. on üçüncü bacak yedi numaralı bacağı A bacağına. on ikinci bacak altıya. Hepsini buradan üç yüz otuz ohm direncin ucundan çekmiştim. on üçüncü bacak dediğimde yetmiş dört kırk yedinin bacak numaralarını söylüyorum. Buradan on üçü aldım. Mesela burada dirence bağladım. Direncin ucundan da aldım. Display'in yedinci bacağına bağladım misal. Ee, böyle dokuz, sekiz, yedi diye e, display'ime bağladım. Display'in beşinci bacağını iki yüz yirmi ohm direnç ile eksiye bağladım. Ortak anotlu olduğu için üçüncü ve şuradaki sekizinci bacağı e, artıya bağladım. Güç kaynağım burada. Osilatörümüzü de e, osilatörümüzün de şöyle out yazan bacağını yetmiş dört yetmiş altının birinci bacağına, e, G N D bacağını eksiye, V C C yazan bacağını da artıya bağlamış bulunmaktayım. Şimdi devreye güç vereceğiz. üç, iki, bir, sıfır.